A N açıortay olduğu için seksen dört iki eşit parçaya ayrıldı. kırk iki kırk iki oldu. Burası elli altı verilmiş. Geriye seksen iki kalır. Öyleyse burası doksan sekiz olur. seksen iki kırk iki artı kırk olması gerektiği için burası da kırk oldu. Bunları ayırdığımız zaman doksan sekiz sola, elli altı sağa gidecek. Devam edelim. kırk iki kırk iki ayrıldı. Ortada bir boşluk oluştu. kırk iki eşit parçaya bölünmüş açıortay dediği için elli altı da iki eşit parçaya bölündü. doksan sekiz ve seksen iki bu şekilde ayrıldı. Burada X ve X olan, Y ve Y olan iki tane açımız var. Birbirine eşit olduğu için. Alfa da buraya gelecek. Ters açı olduğu için X artı alfa artı Y yüz seksen derece yapar. Bu şekilde yazdığımızda X artı Y'yi yüz seksen eksi alfa olarak gösterebiliriz. iki tane X ile iki tane Y'yi hesaplamak istediğimiz için her iki tarafı iki ile çarpıyoruz. üç yüz altmış eksi iki alfa oluyor. Bu A açısının tamamı değil de şu beyaz üçgenin içinde kalan kısma A diyecek olursak bu açının ölçüsü yüz seksen dereceden iki x ile iki y'nin farkına eşittir toplamına. Bunu yüz seksenden çıkartıyoruz. iki x artı iki y yerine üç yüz altmış eksi iki alfa yazarız. Parantezi açtığımızda bu çıkar. Buradan da düzenleme yaparsak iki alfa eksi yüz seksen çıkar. Yani şuradaki açının alfa cinsinden değeri iki alfa eksi yüz seksendir. B üssü A, C üssü ve şu ortadaki nokta bir dörtgendir. İç açılarının toplamı üç yüz altmış yaptığı için yirmi, burada iki tane kırk ikiden seksen dört, yirmi sekiz, burada alfa var. Bir de burada iki alfa eksi yüz seksen var. Bütün bunları toplayıp üç yüz altmışa eşitlediğimizde buradan alfayı çektiğimizde yüz otuz altı derece olduğunu görürüz. Doğru cevap E'dir.